Ben üçüncü olarak sözü Sayın Senur Biçer, Arnica Yönetim Kurulu Başkanı'na vermek istiyorum. Bu arada bunu söylemeden edemeyeceğim. Senur Hanım aynı zamanda sosyal konularda da çok faal bir hanımefendi. Kendi özel sosyal web sitesinde şöyle bir yazı yer alıyor. Bunu okumak istedim. Sonra bunu bizim sanayimize transforme edeceğim. Şöyle demiş Senur Hanım: büyüklük sadece statüden değil, geleceği inşa etmeye yardımcı olmaktan gelir. Bizlerin toplumu yukarı çekmek gibi bir sorumluluğu var. Şimdi bu sosyal olarak çok doğru bir laf. Bunu iş hayatımıza, konumuz olan plastik ambalaja rücu edecek olursak, PAGEV'in de zaten ve diğer STK'ların yapmak istediği konu bu. Büyük değerli markaların temsilcilerinden fikir almak istememizin de sebebi bu. Sonuçta global pazarlarda herhangi bir firma satar, öbürüne rakip çıkar. O bir ticari konudur ama Türkiye'nin genel atmosferinde plastik ambalaj üreticilerimizin ihracatlarında sorunsuz, problemsiz iş yapabilmeleri için aslında pazarın, piyasanın topyekün bir işbirliği içinde gelişmesi gerekir. Ben Mehmet Bey ve Meriç Bey'in söylemlerinden de zaten bunu anlıyorum. Senur Hanım'a bu görüşü için de çok teşekkür ediyorum. Senur Hanım, siz Arnica olarak birçok ülkeye ürün ihraç ediyorsunuz. Ürünlerinizde plastik kullanıyorsunuz. Genelde %90-95'i plastik diye biliyorum. Bu ihracat yapmış olduğunuz pazarlarda geri dönüşümle alakalı spesifik olarak soracağım. Yine geri dönüşümün çok popüler olmadığı düşünülen Afrika, Latin Amerika ya da bazı Arap ülkelerinde bu beklentiler sizden isteniyor mu? Siz bunlara karşılık göndermiş olduğunuz ürünlerde kullandığınız plastiklerde, ki siz ağırlıklı olarak mühendislik plastikleri kullanıyorsunuz, geri dönüşüme yeteri kadar ulaşabiliyor musunuz? Çünkü Evyap ve Koroza genelde polietilen, polipropilen ve benzeri ham maddeler kullanırken siz bunları pek kullanmıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Bu konudaki sıkıntılarınız nedir? Artı yurt dışına ihracat yapmak isteyen plastik ambalaj üreticilerimiz için genel bir vizyon tavsiyenizi almak istiyorum. Çünkü ticaret rakamlardan oluşuyor, ham madde mamullerden oluşuyor ama işin bir de vizyonu var, bakış açısı var, ticaret alışkanlıkları var. Bizim bazı körü körüne saplanıp onun dışına çıkamadığımız bazı ticari alışkanlıklarımız var. Yalnız teknik ya da fiyat olarak değil, aynı zamanda vizyon ve bakış açısı olarak da ciddi bir değişikliğe gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve sözü Sayın Senur Biçer'e bırakıyorum. Bu konudaki fikirlerinizi öğrenmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Sağ olun.
Ayrıca buradaki Haziran'a da burada oldukları için ve bizi dinledikleri için tekrar teşekkür ederek işe başlamak istiyorum. Tabii ben dün akşam öğrendim burada konuşmacı olacağımı. Dolayısıyla çok bir hazırlık yapmadım ancak size tecrübe paylaşımı yapabileceğim. Ve bu konuda da ilk 1993 tarihinde Amerika'da fuara Biz biliyorsunuz elektrikli ev aletleri üretiyoruz. İlk olarak da mutfak robotları üretmeye başladık ve 93 senesinde de koltuğumuzun altına aldık. Fuarlara katılmak lazımmış şeyinle yola çıkarak Amerika'da bir fuara katıldık ve o dönemde Amerika'da katıldığımız fuarda sadece Paşabahçe vardı Türk üreticisi olarak. Ve tabii bizim de kafamız döndü, oradaki ilgiye başımız döndü. Çünkü bizim firma özelinde biz Ar-Ge merkezli ve DNA'sı Ar-Ge ile işlenmiş, inovasyonla işlenmiş bir firmayız. Dolayısıyla bizde Ar-Ge bölümü kaç kişi diye sorarsanız firmanın tamamını diyebiliriz. Herkes bir şekilde yaptığı işi geliştirici, ürünle ilgili alternatif fikirler üretebilen ve en önemlisi de üretim teknolojisinde de yaratıcı fikirleri de böyle paylaştığımız bir ortam. Dolayısıyla ortaya koyduğumuzda o dönem ki ben şimdi bakıyorum döndüğümüzde yani bu kadar sene içinde o dönemki çizgilerimizde son derece günümüz şartlarında da kabul edilebilir çizgiler olduğunu görüyorum. Tabii büyük bir ilgi gördük orada. Başladılar sipariş vermeye. Dakika bir gol bir 110 volt istiyorlar. Evet, 110 volt üretmek bizim için kolay, hani şey değil. Biz de hani bu kasımıza güvenerek gitmiştik oraya. Ancak tabii akıl danışabileceğimiz o dönemler kimse de yok. Özellikle bizim sektörde. Pazarı da araştırmadan, hani araştırdık 110 volt orada üretilir mi, biz yapabilir miyiz, yaparız. Ama standartlar var. Tabii bunu tecrübe ede ede bugünlere geldik. Şimdi şunu demek istiyorum. 1993'te biz ilk işe başladığımızda ihracatta dünyada Çin yoktu. Ve ilerleyen dönemde biz tabii belli bir üretim kapasiteniz var ama o kadar bir milliyetçilik duygunuz ön plana çıkıyor ki sizin veremediğiniz, üretmediğiniz ürünleri de aman sen yeter ki Türkiye'ye gel deyip başka bizim sektörden üreticilere de yolunu kapısını açmış bir firmayız. Ve o tarihten sonra da aslında birlikte sinerjiyle çalıştık ve Çin gelene kadar tabii Çin, biz orada Çinli üreticilerle değil, karşımızda Çin devleti vardı. Çünkü onların arkasında yasa koyucuları her şeyi destekleriyle bizim mücadele etmemiz çok dünya şartlarında mümkün olmayan, çünkü Ham madde üretiyorlar. Bizde ham madde üretimi yokken onlar ham madde üretmeye başladılar. Ama diyeceğim o ki ben aynı zamanda İstanbul Sanayi Odası Beyaz Eşya Ev Aletleri Komite 52. Komite Meslek Başkanlığı yapıyorum. Bir de Küçük Elektrikli Ev Aletleri Sanayici ve İhracatçılar Derneği Başkanlığı'nı ikinci dönem olarak götürüyorum ve 2000'li senelerin başından itibaren biz aslında mücadele veriyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Hep birlikte yapıyoruz. Yani bizler, bizim sektördeki firmalar dışarıda baktığınızda bizler birbirimize kıran kırana rakibiz. Ama öyle dünya şartlarına çıktığımızda o rakip kısmını unutuyoruz. Biz içeride birlik halinde çalışarak sorunlarımızı, ortak sorunlarımızın çözüm yoluna giderek böyle platformlarda biz aslında Türk sanayisi, elektrikli ev aletleri konusunda beyaz eşyayı da katıyorum. Belli bir yere geldik. Tabii Çin'den sonra biraz alt kademelere düştük ama hedefimiz Çin'den sonra ikinci üretim merkezi olabilmek. Bunu da nasıl yapıyoruz? Birlikte çalışarak yapıyoruz.